Con sus más y sus menos, que hoy, digamos,
Kolombiya Cumhurbaşkanı Gustavo Petro, Gazze'de Filistin halkına yönelik devam eden saldırılar nedeniyle yarından itibaren İsrail'le diplomatik ilişkileri keseceğini duyurdu. Kolombiya'nın başkenti Bogota'da düzenlenen bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlamalarına katılan Cumhurbaşkanı Gustavo Petro, tarihi Bolivar Meydanı'nda halka seslendi. Cumhurbaşkanı Petro, yarın İsrail devleti ile diplomatik ilişkilerin kesileceğini belirterek soykırımcı bir lider ve hükümet olmasından ötürü ifadesini kullandı. İsrail'in Gazze'de soykırım yaptığını vurgulayan Petro, "Bugün meydanlara inen tüm insanlık bizimle aynı fikirde. Soykırım çağına geri dönemeyiz. İnsanlığın gözleri önünde bütün bir halkın yok edilmesine seyirci kalamayız. Filistin ölürse insanlık da ölür." dedi. Petro, İsrail'in bombalaması sonucu Gazze'de bebeklerin hayatını kaybettiğini ve dünyanın birçok ülkesinde insanların sokaklara çıktığını belirtti. Petro, yirmi altı Mart'taki açıklamasında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Gazze'de ateşkes talebiyle kabul edilen karara uymaması halinde İsrail'le diplomatik ilişkileri keseceğini duyurmuştu.